Şimdi arkadaşlar merhaba. Bugün horozumuz çok pis hasta arkadaşlar. Bakın. Bakın yaklaştığımda bile kaçmıyor. Bakın. Direkt yaklaştığım gibi yakalıyorum. Bakın arkadaşlar. Direkt yaklaştım. Şu altı gördüğünüz gibi bıçak gibi aradan aradan çok sert. Hiç kilolu değil. İşte. Arkadaşlar çok ishali var. Gördüğünüz. İbinde hiçbir sorun yok. İbinde. Ama bak burada sorun var. Burasına ne olmuş? Arkadaşlar bu horozda ne olmuş? Arkadaşlar ilacı neyse bizde paylaşsın arkadaşlar. Paylaşın arkadaşlar. İlacı neyse paylaşın arkadaşlar. Size güle güle arkadaşlar.